Eskiden kuş uçmaz, kervan geçmezdi. Turizm gelince dünyanın gözü olan Akdeniz sahillerindeyiz. Fethiye, bu bölge ne diyorlar?
Karaağaç Mahallesi.
Karaağaç Mahallesi'nin
Kozağaç.
Kozağaç.
Kozağaç Sokak.
goz ağacı.
Evet.
Goz ağaç, goz ceviz demek bizde. Goz ağacı cevizin yetiştiği yer demek. Ceviz bol muydu evvel burada?
Ceviz.
Yok, ceviz yoktu burada abi. Benim bildiğim yok.
Demek ki nesli kesilmiş.
Yani.
Şimdi muhtarım eşi.
Evet, evet.
Köyde yaşıyorsun.
Hı hı.
Maşallah seni biz amir memur sandık, sosyete sandık.
Evet.
Bir bakıyoruz sığır sağıp durursun, bir bakıyorsun tarlada çalışıp durursun.
Herkes öyle zannetti zaten. <chuckles> Vallahi ben bu işleri becerdim.
Hı.
Yani benim gibi bütün gençler de bunu yapabilir yani. Çok zevkli, çok güzel bir şey. Yani köy, ben önceden Fethiye'de falan çalışıyordum. Oradan sıkıldım.
Hı.
Buraya geldim hayvanlarla. Gayet güzel oluyor.
Hayvanlar daha mı candan, daha mı dost?
E tabii canım, hem onlar bize yiyeceğimizi de verebiliyor. Biz bütün her şeyimizi onlardan karşılıyoruz yani. Kurban da keseriz, sütünü içeriz, yoğurdunu yeriz, yumurtası var onu yapar yeriz.
Şimdi
<chuckles> Evet, evet.
Allah ot verdi, hayvan verdi,
Biz de bakıyoruz onlara.
süt verdi.
Evet.
Sen Allah'ın kurduğu sistemin yaşatmaya çalışıyorsun. Sığırlar da yerli sığır maşallah. Adları var mı?
Vallahi bizim Güllüce var, Garabulla var, Sakar var. Aslında onu eşimin nenesi koymuş. O ineklerimiz de bayağı yaşlı zaten.
Hı.
Onlar da yani ne satıyoruz ne bir şey yapıyoruz. Onlar artık ölünceye kadar bizle beraber gidecek.
Yaşayacak.
Allah uzun ömür versin.
Hepsine ayrı ad verdin.
<chuckles> Verdim evet. Buzağlarımız da var. Sonra belki yine onlara da gösteririz.
Peki bızağlara baktığın zaman veya da geçi koyunun yavrulara baktığın zaman ya da tavuğun cibisine baktığın zaman bir çocuğun gibi hissediyor musun?
Evet. Hissetmez miyiz ya? Onlar da mesela öldüğünde insan çok üzülüyor ama yapacak bir şey yok. Yine üretmeye devam ediyoruz.
Peki onlar açsa rahat uyuyabiliyor mu?
Yok. Önce sabahleyin kalktığımızda eşimle birlikte önce onları doyuruyoruz, sonra biz kendimiz doyuyoruz.
Önce hayvanları doyuruyorsunuz, sonra kendiniz doyuyorsunuz.
Tabii, tabii. Tabii, aynen öyle. <chuckles>
Onlar açsa yediğiniz yerinize gitmiyor.
Hayatta olmaz. Bak, sesleniyor hatta bak orada meliyor.
Geliyor.
Geldi artık vakti.
Peki şimdi bunlara villalar dolmaya başladı köyünüze.
Evet.
Villalar dolunca onlar gene de köy yumurtası yiyelim, köy tavuğu yiyelim, işte süt içelim diye geliyorlar.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ama bir duyuyoruz, şikayetler başlıyor.
Evet.
Geçi meledi, sığır böğürdü, eşek anırdı, horoz öttü, köpek avladı diye.
Hı hı.
Bir de siz şikayet ediyorlar. Nasıl oluyor bu iş?
Vallahi eşim muhtar olduğu için ben bizzat şahit oluyorum. Ben buraya ilk geldiğim zamanlar sürekli arıyorlardı şu Kirme'den özellikle.
Hı.
Yani işte inek var, inek bahçemize girdi, çıkartın.
Hı.
Orada zaten kalmadı inek.
Hı.
Sadece şu an burada var. Eğer burada da hani villa gelişirse biz sıkıntıya gireriz bence.
Şimdi genelde yurt dışından veya büyük şehirlerden villa yapmak isteyen, Akdeniz sahillere, köylere yerleşmek isteyenlere söylüyorum.
Hı hı.
Siz gelmeden burada bir huzur vardı, üretim vardı, hayvancılık vardı, doğa güzeldi.
Evet.
Siz geldiniz, taş duvarlar ördünüz, üzerine 2 metre tül geçirdiniz.
Ahıra girer gibi girdiniz, kimseye selam vermeden geldiniz, selam vermeden gittiniz. Bir de geçi koyun sütünü içesiniz var, köy yumurtasını yiyesiniz var. Ama arkasından da usarma kokusunu çekesiniz yok. Sabahla horoz öttü, ben uyandım. Öküz böğürdü, rahatsız oldum diyesiniz var. Bir düzensizlik var. Geldiğiniz yere uyun. Burada zaten bir düzen var, bir sistem var. Doğayla uyumlu insanlar var. Kardeşine yaşayanlar var. Geldiğinizde siz de doğayla uyumlu olun. Gittiğiniz köye uyun. Köyü kendinize benzetmeyin. İstanbul yaşanacak yer değil diyorsunuz. Ama İstanbul gibi yaşamaya kalkıyorsunuz. Burayı da bozuyorsunuz. Öyle mi?
Aynen öyle. Ya bu betonlaşma bence şehirde güzel. Bizim böyle köylerimiz yani rica ediyorum kesinlikle betonlaşmasın. Ya sabah kalktığımızda aşağı indik mi yani ben toprağa basmak istiyorum. Betona basmak istemiyorum. Onun için bence buraya yerleşmesinler. Hiçbir köyümüze bence yerleşmesinler.
Evet.
Köy köy şeklinde güzel. Ben bunu istiyorum sadece.
Köyde hayvancılık devam etsin.
Evet. Hayvancılık devam etmezse zaten doğru.
Meyvacılık devam etsin.
Biz şimdi Fethiye'ye gitsek mesela biz diyelim ki bu hayvanları edinmesek biz et alamayız. Şu an kimse yani 100 kişiden 50 kişisi mümkün değil et alamaz yani. Etin fiyatlarını biliyoruz. Altında yarışıyor. Ben alamam şahsen o kadar çalışmama rağmen alamam. Ama ben bunu besliyorum, istediğim zaman kesiyorum, yiyorum yani.
Evet. Muhtarım, böyle bir kadına denk geldiği için hem akıllı, bilgili, çalışkan. Her namaz arkasına iki rekatta şükür namazı kıl bari. Böyle bir kadına denk geldi. Herkes böyle değil.
Amin diyeyim.
Millet koca getirsin yiyen diyor.
Allah razı olsun.
Bu kendi çalışan diyor.
Yo biz çalışmaya meraklıyız.
Vallahi ben çalışmadım, o beni dövmeye çalışır. Öyle diyor mesela.
Öyle mi?
Tabii canım. Şimdi niye duruyorsun ediyorsun? Ya abi bayan her şey demek. Ramazan abi şimdi eşim yanımda diye değil. Yani bunu ben değil herkes de söyler. Bayan bayandır abi. E şimdi tekrar söylüyorum abi. Bayan olduğu zaman yani tek taş duvar olmaz derdi. Ben daha 1,5 sene oldu evleneli. Anladın mı?
Evet.
Hep şunu söylerlerdi. Oğlum artık evlen, evlen, evlen. Yaşın 30'u geçti. Tek taş duvar olmaz.
Evet.
Yani tamam insan tanımalı. Biz tanıştık. Allah'a bin şükürler olsun. Yani köydeki işleri ben buna hani evlenmeden önce işte bizde inek var, bizde geçi var, bende arı var. Bana dediği şu oldu. Ben geçiyi iyi kötü biliyorsun, koyunu iyi kötü biliyorsun da bak arı işi beni bozar. Şimdi ben arının içine giriyorum. Mesela 100 arının içine girdiğimde benden önce kraliçeyi buluyor, Allah'a şükürler olsun.
Öyle mi?
Onu da yapıyoruz vallahi
Ya buluyor yani.
He.
gerçekten. Ben zaten
Şimdi
He.
bütün hayalim arıcılık hani nasıl bir şeydir?
He.
Yani Allah'tan başka bir şey isteseymişim olacakmış. Yani şu arıcılığı o kadar çok merak ediyorum ki hani çok merak ediyordum. Belgeselde falan bile izliyordum. Tam da arıcı olan birisiyle evlendim. Yani gerçekten.
Şimdi sen arıyı nasıl üreyiyor?
<chuckles>
Bey nasıl belli oluyor?
Hepsini. Evet.
Hangi çiçekten bal alıyor?
Hı hı.
Böyle her şeye bakarken, doğaya bakarken doğayı okumaya çalışıyor mu?
Okuma zaten arıcılığı böyle kovanını açıp da baktın mı aslında yani bir mucizenin farkına varıyoruz.
Hı.
Nasıl bir şey olduğunu, üretimin, şeyin nasıl olduğunu. Arı bir de özellikle kovanında şöyle küçücük bir pislik bulamazsınız.
Hı.
Direkt dışarı atar.
Hı.
Biz insanlar da bence onu yapmamız lazım. Yani hayatımızda aynen tabii canım, arıyı zaten nasıl derler?
Arıyı örnek alacağız.
Doğada hani bir örnekleme, öyle diyelim. Onu örnek aldığımız sürece bence bizim insanlığımız gerçekten çok tertemiz bir hayata sahip olabilir.
Evet.
<chuckles>
Bizim hayvanlardan, hayvanların bizden öğreneceği çok şey var değerli izleyiciler. Biz mahremi gargadan öğrendik. Gece çiftleşir. Adaleti horozdan öğrendik. Tavuklara adaleti yedirmeye çalışır. Sadakati köpekten öğreniyoruz. Bak şimdi temizliği arıdan öğrenelim.
Evet.
Çalışmayı arıdan öğrenelim, değil mi?
O kadar çalışkanlar ki.
Hayvanlara baka baka çok şey öğreneceğiz.
Tabii ki çok şey öğreneceğiz. Ben mesela inek bakmayı bilmiyordum buraya geldiğimde de. Yani şu işi de yapamam demedim. Bizim gençlerimizde şöyle bir şey var. Üşengeçlik mi desek ne desek artık, ben şu işi yapamam, kenara çekil. Ben bu işi bayağı bir tembelleşiyor.
Tembelleşiyor.
Yapamam diye bir şey yok. Eğer içinden içtenlikle istiyorsan o yani hiç başaramayacağın bir iş yoktur hayatta. Yani kadın ya da erkek hiç fark etmez. Bunu her şekilde yani arkasında durabilirim söylediklerimin. Kadınlar kesinlikle kendisini güçsüz hissetmesinler.
Evet.
Her şeyi yapabilirler. Yani bütün her şeyi.
Şimdi kocadan evvel mi kalkıyor?
Tabii ki. <chuckles> Mecbur kalkmak zorundayım.
Cazgır bari. Cazgır kocadan sonra kalkan gardan hayır gelmez değil der de bundan sordum.
Vallahi erken kalkıyorum, kendisine de sorabilirsin. Sobayı falan yakarım, çayı demlerim, ondan sonra kalk derim yani.
Adama.
Bir de her gün eşim zaten bir de aynı zamanda duvar da örüyor ya.
Hı.
Sabah erken kalkmak lazım. İşte çalışanlarımız falan filan oluyor.
Hı.
Biz onlardan önce kalkmamız lazım ki inekleri beslememiz lazım, sağmamız lazım, keçilerimiz var, oraya gitmemiz lazım.
Hı.
Ondan sonra eşimi işe göndermem lazım ki benim erken kalkmam lazım. Yani hiçbir kaçıncaması yok.
Evet. Hayatla barışıksın.
Oo çok.
Ulan hakikaten
Her gün sabah kalktım mı ya bugün de nefes alıyorum, bak sağlığım da yerimde, bir bakıyorum eşim de yanımda, tamam daha ne isteyebilir ki?
lan yarın yandı yavrun koynunda değil mi? Ne daha ne edecek?
Aynen öyle, daha ne <chuckles>
<laughs> Ulan ne şanslı adamsın be.
Ramazan abi bizi öve bitiremedin. Vallahi sana helal olsun. <laughs>
Kıymatını bil.
Vallahi. <chuckles>
Biliyordur zar arkadaş. Kendine sor
Biliyorum belli zaten.
Allah razı olsun, bir dediğimi de iki etmez yani gerçekten.
şimdi, bana ne soruyorsun? Ben sana şimdi bu arada kameranın karşısında kıymetini...
Bir de nik etmez değil mi? Dizinde bile ayrılmaz.
Yok etmez.
Ne dersen yapar.
Ben de onun dediğini etmem, o da benim dediğimi etmez. Çok iyiyiz yani.
Ha siz ortak karar veriyorsunuz birçok şeylere.
Evet tabii.
Danışıyorsunuz.
Tabii. Bizim bir iki yıllık
Her şey ben bilirim demer, ben muhtarım dediğim olacak demer değil mi?
Yo, o evde geçerli olmuyor.
Sığırı sağ arkada.
<chuckles> Maalesef o evde geçerli olmuyor.
He?
Evde benim muhtar tabii canım.
Öyle mi?
Çatının altında benim, dışarıda o.
Evden muhtar sensin, köyden muhtar Muhtar Selman.
Evet. A Selman. <chuckles>
Peki köy genelde çalışkan mıdır?
Abi çalışırlar ya. Çalışırlar. Şimdi beş parmağın beşi bir değil. Herkes işinde gücünde.
Evet.
Yani ekmek, ekmek parası. Doğru mu? Şimdi arıcılığı yapan da olur, hayvancılığı yapan da olur. Çalışan mesela ya villa deyip hani adamlar temizliğinde yapıyor, havuzuna bakıyor, bahçesine bakan oluyor. Yani başka yerlere gidip çalışan da oluyor. Meslekçi insanlar var mesela, kalifiye çalışan insanlar da var.
Şimdi dünyanın gözü burada.
Oluyor yani.
Herkes bu bölgeye gelip yerleşmek istiyor.
Evet.
Bu doğal güzellik kalsın. Gelen dostça gelsin, sevgiyle gelsin.
Tabii.
Bozmadan, kırmadan, dökmeden yaşasın.
Aynen.
Sizler gibi yaşasın.
Yani şimdi Ramazan abi bizler gibi tabii biz de isteriz. Yani insanların bu şekilde hem hayvancılık olsun, hepsi bir anda olsun biz de isteriz. Ama bazı yerde yürümüyor abi. Anlatabildim mi? Yürümez. Şimdi hayvan sonuçta bakılır. Doğru mu? Bakacaksın ki hayvan sana bakacak.
Evet.
Her şey öyle. Her iş öyle. Doğru mu? Her işin başında bu adam gölgesi şart. Yani çalışmak lazım abi. Şimdi sen üretmekten bahsedeceksin. Sen üretmeyi soracaksın. Ben ürettiğimden bahsedeceğim. Birçok insan da çalıştığı işi övecek. Doğru mu?
Evet.
Ha, hayvancılığın zor şartları var mı? Var. Dağdaki kurdu takmıyoruz biz. Dağda kurt var. Tamam mı? Geçiyi aldan bırakıp akşam var olan geçiyi gelen ağla gelen geçiyi ağla kattın mı? Dağda kendi haline yayıldığı zaman tamam adam aldığı zaman benim aldığım hayvan kurbanlık alsa kekik kokulu olsun.
Evet.
Yem yemesin. Pınar çalısı yesin. Tamam iyi güzel. Bir daha söylüyorum. O kurdu ne yapacaksın? Bir 100 hayvan varsa var mesela küçükbaş. Allah'a şükürler olsun. Bunun yıllık 20 tanesini sağlam kurt yiyor abi. İçinde hastalıktan ölen oluyor. Ayağı çalıya geçen oluyor. Taşın içine düşen oluyor.
Yani şimdi ülkeyi idare edenler ya da bilmeyenler şöyledir.
Şimdi
Koyunu görür, yün sanır. Arıyı görür, bal sanır. Yani arıyı görünce bir hesaplar, şey hesap makinesi alır. İşte 100 arı var, o kadar bal çıkar, bir hesaplar o kadar vergi vereceksin der. O arının öleni, değil mi?
Evet, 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 evet,
Kaçanı, hastalığı, çiçek yok, basra yok.
evet, evet.
evet.
Bunu bilmez.
Götüreceksin, gezeceksin.
Gene geçi koyunda doğum yaparken öleni var, zehirli ot yiyeni var, kurt kapanı var, değil mi? Her şeyin derdi var.
Öyle şimdi hayvan hasta oluyor mesela.
Hı.
Şimdi bir insan eskilerin lafı vardır abi. Atalarımız hiç boşa konuşmamış. Doğru mudur?
Evet.
Şimdi kendi insan hastaysa kendi insanın doktoru kendisidir derler. Hayvan hasta olduğunda her şeyde veterineri çağıramazsın abi. Bu bütçeyi aşar abi. Tamam mı? O adamlar da haklı. Bu Fethiye'den buraya geliyor. Mazot parası var, bilmem ne var. Şu var, bu var, tedavi parası var, ilaç parası var. Allah razı olsun. Yani o veterinerler, tanıdığım 4-5 tane veteriner var. Hani müsait adam arıyorum. Abi rahatsız etti mi kusura bakma. Hayvan illa gündüz hasta olacak diye bir şey yok. Gece de hasta oluyor. Abi bu şekilde midesi dokuyor. Bu şekilde ağzından salya akıyor. Ne yapmam lazım? Elimde 50-60 tane ilaç var. Onu alıyorsun, bunu alıyorsun. Bu hayvanın alabarsağı var. Kenebiti var. Ciğeri var. O su var, bu su var. Hepsini yapacaksın. Bunu yaptığın zaman Kafan rahat oluyor arkadaş. Şimdi kendi malın veterineri kendin olacaksın. Ben veterinerlerin isimlerini vermem gerek yok.
Evet.
Abicim şu şöyle ben yapıyorum. Ağrı kesici, ateş düşürücü yap. Vitamin desteği yap. İşte ondan sonra
O zaman her çoban veteriner olmalı gibi olmalı.
öyle abi.
Tabii canım, biraz şeyden anlayacağım.
Her çiftçi de ziraat mühendisi gibi, değil mi?
Öyle zaten.
Hastalığı bilmeli, budamayı bilmeli, sulamanın ne zaman olacağını, toprağın yapısını bilmeli.
Evet.
Bilerek iş yapmalı.
Tabii canım, tabii.
Kadınlar bu konuda biraz hassastır. Şöyle hayvana baktığında hastalığını dakikada biliveri.
Yani ben çok o kadar çok detaylı bilmesem de yine %50 biliyorum ya. Nasıl olabilir ki yani bir...
Gılı yıkık olduğunda
Tabii canım, illa hasta oldu. Zaten çoğu zaman da eşime ben derim yani şu işte oğlak hasta bir bakalım mı? Ya da ne bileyim şu keçi birazcık rahatsız herhalde diye. Hemen zaten o iğnesini falan filan yapar. Yalnız yine eşimin dediği gibi yani bu ilaçlara, iğnelere acayip derecede zam yaptılar. Ya bence bu çobanlığı bitirmek istiyorlar ama biz de bayağı bir inatlaşıyoruz. Bitirmemeye yani kararlıyız herhalde.
evet.
Yani ben burada yaşamasam da illaki benim ilerleyen zamanlarda da olsa hani yaşım ne kadar ilerlese de ölünceye kadar illaki bir hayvana bakacağım yani.
Evet.
Hayvansız ev olacağını hiç zannetmiyorum. Bizi bu konuda hani kısıtlamasınlar. Dağlara mesela kurt salıyorlar. Bizi gerçekten çok zor durumda bırakıyorlar. Onun yanı sıra dediğim gibi hani yani ilaçlar olsun, şeyler olsun çoğunu alamadığımız zamanlar oluyor bizim bile.
Evet. Ülkeyi ilçeleri idare edenlere söylüyoruz. Bir karar alacağınız zaman çobanla ilgili masada çoban da olsun. Çiftçiyle ilgili karar alacaksan masada çiftçi de olsun. Balıkçı ile ilgili karar alacaksan balıkçı da olsun. O işi yapanlar olsun. Tartışın, orta yolu bulun. Yani ömründe arı görmemiş, ömründe geçi koyun görmemişler karar alırsa çoban da çiftçi de yücelmez.
Olmaz.
Olmaz.
Yalnız bir de şunu söyleyeyim. Yani gençlerimiz genelde yani köye evlilik yapmak istemiyor.
Hı.
Bence bunu yani bir çözsünler. Yani köye işte kızı göndermeyiz ya da ne bileyim çobana kız vermeyiz. Yani bunlar bence bir aşmamız lazım artık. Biz bir ülke olarak yani.
Çok güzel bir şey değindin. Çobanlar kız bulamıyor.
Bulamıyor, evlenemiyorlar.
Çiftçiler köy bulamıyor, evlenemiyorlar. Her gittiğim yerde bu dert var değerli izleyiciler.
Evet.
Şimdi asgari ücretle şehirde çalışıyor çocuk.
Hı hı.
Belki bir kuru ekmek yiyebilecek. Ev kirası veremeyecek.
Evet. Hı hı.
Ama köyde etini, sütünü, yoğurdunu, peyniri, yumurtasını her şeyi yiyecek.
Evet.
Belki asgari ücretin 5 misli gelir olacak.
Hı hı.
Ama köyde durası yok kızların. Neden bu?
Vallahi bana da bu soru çok soruldu. Yani sen biraz kafayı yedin herhalde buraya köye yani gelin mi gelinir diye. Ya zaten hani biz kalabalıktan kaçtık. Ben hayvanlarla işte ne bileyim eşim yanımda olsun yeter benim için. Şu anda görüyorum yani kızlar gerçekten köye gitmek istemiyor. Köye ne bileyim işte ev var ama hani evlenecek olduğum kişinin evi var ama ben orada rahat edemem, yapamam. E sen neredesin? Mesela ben köydeyim.
E sen köyden köye git o zaman ne fark edecek? Yani ha senin köy ha oranın köyü ne fark edecek? Ama çok karşıyım yani. Yani gidilsin, bakılsın, yapılsın.
Yeni nesil tembelleşiyor.
Ya çok tembelleştik.
Herkes rahat edeyim diyor. Ama çalışayım diyen az.
Ama nasıl rahat edeceksin? Çalışmadıktan sonra, kazanmadıktan sonra şehirde olsan da rahat edemezsin ki.
Evet.
Para kazanmadıktan sonra o betonlaşmanın içinde dursan ne fayda edecek? Hiçbir fayda da.
Üretmeye zor olacaksın.
Belki onu da bulamayacağız.
Onu da bulamayacak.
Çünkü biz çalıştık, asgari ücretle falan filan çalıştık. Ancak karnımızı doyurabildik 10 sene boyunca.
Hı.
Geldim şu an her şeyim var. Allah'a çok şükür.
Her şey var.
Ama çalışıyorum da yani. Fazlasını yapıyorum.
Yani şehirde asgari ücretle yıllarca çalıştın.
Hiçbir şey olmadı.
Hiçbir şey olmadı.
Birikim de yapamadık.
Birikim de yapamadın. Ama <laughs> köye geldin.
Vallahi Allah.
Geçin, sığırın, koyunun, arı.
Aynen öyle. Aynen öyle.
İstediğin yiyin, istediğin giyin.
Babam önceden dedi ki işte Fethiye'ye gitme gel şu işte yani keçi bakalım. Yok ya ben bu işi yapmayacağım dedim. Gittim Fethiye'ye 10 sene çalıştım hiçbir şeyim olmadı.
Sen akıllananlardansın.
<chuckles> Vallahi ben akıllandım. Herkesin akıllanmasını istiyorum.
Evet. Yeni nesil, köyde bir ayağınız varsa köye gidin. Köyde insanlarla evlenin. Tarımı, toprağı, hayvanı tanıyın. Onlarla birlikte yaşayın. Karnınız tok olsun. Baba Dağı'nın eteklerindeyiz. Arkası Mendos, beri tarafı Baba Dağı. Yalçın Kayaların altında güzel bir köy. Zaten Ölüdeniz, Akdeniz sahilleri burada tepeye çıkınca görünüyor. Çam ağaçları, yaşanacak yer. Peki arkadaş daha yeni. Güzel bir aile, çalışkan bir aile, köyü yöneten, aileyi yöneten bir aile, örnek alınacak bir aile. Çok sağ olun, var olun.
Allah razı
Biz yine
Allah razı olsun abi.
olsun.
Sağ olun.
bu köyün alt bacağının, üst bacağına, öte bacağından beri bacağına gezmeye, size göstermeye devam edeceğiz.
Yayla yollarında kaldım yalnız.